Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 8 Ocak Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Pazartesi akşamı 102 bin doların üzerine çıkan Bitcoin dün akşamsa yönünü yeniden aşağıya çevirdi. En büyük kripto para gece saatlerinde 96 bin dolara kadar indi. Kaldıraçlı işlemlerde de son 24 saatte 600 milyon dolar değerin üzerinde pozisyon tasfiye oldu. Bu rakamın 560 milyon dolarlık kısmını ise uzun pozisyonlar oluşturdu. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık koltuğuna oturmaya hazırlanan Donald Trump, dün akşam saatlerinde Florida'daki evinde bir basın toplantısı düzenledi. Hem enflasyon hem de faizlerin çok yüksek olduğunu söyleyen Trump, yine birçok ülkeye gümrük vergisi uygulayabileceklerini belirtti. Avrupa Birliği'ne de sert mesajlar veren Trump, ayrıca jeopolitik gerginlikleri arttırabilecek sözler de sarf etti. İsrailli rehineler hakkında da konuşan Trump, rehineler 2 hafta içinde dönmezlerse orayı cehenneme çeviririz dedi. Bu sözlerin ardından da Bitcoin düşüşünü hızlandırdı. Dünyada birçok ülke Bitcoin'i rezerv varlık olarak göz önünde bulundurmaya başladı. Son olarak Çekya Merkez Bankası Başkanı Ales Michl, rezerv varlık olarak Bitcoin'i satın almayı değerlendirdiklerini söyledi. Ülke basınına konuşan Michl, altının yanı sıra Bitcoin'i de değerlendiriyoruz. Ancak kurulda 7 kişiyiz ve şimdilik altının daha güvenli olduğuna inanıyoruz. Eğer Bitcoin satın alınacaksa da sadece sınırlı bir miktarda alınması daha doğru olur dedi. Ünlü yatırımcı Arthur Hayes son blog yazısında yatırım yaptığı yeni kripto paraları açıkladı. Hayes, son dönemde çok fazla konuşulan merkeziyetsiz bilim alanında faaliyet gösteren 7 altcoin'e yöneldiğini söyledi. Bu projelerin hala çok düşük seviyede olduğunu belirten analist, Bioprotocol, Vita, Ether, Grow, PsyDAO, CryDAO ve Neuron tokenlarını önerdi. Hayes ayrıca Mart ayında yeni bir yükseliş hareketi beklediğini de dile getirdi. Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun salı akşamı istifasını açıklaması ülkedeki seçim yarışında kızıştırdı. En büyük adaylardan biri olaraksa Muhafazakar Parti lideri Pierre Poilievre gösteriliyor. Poilievre, Bitcoin ve kripto paralara olan ilgisiyle de biliniyor. Ünlü politikacı katıldığı bir podcast yayınında da eşiyle birlikte gece geç saatlere kadar Bitcoin videoları izlediğini söylemişti. CBDC'lere karşı bir duruşu da olan Muhafazakar Parti lideri birçok kez Kanada'yı blok zinciri teknolojisi konusunda merkez ülkelerden biri yapmak istediğini söylemişti. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.